Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videoda saç aldım arkadaşlar. Şöyle 25 Robux'luk. Benim şu an 33 Robux'um var. 8 Robux'um kalacak arkadaşlar. Alıyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Bir dakika. Al. Bir dakika. Şöyle yapalım. Heh. Aldım. Evet arkadaşlar, aldım. İnanmıyorum. Saçım oldu. Ben uzun zamandır saç arıyordum. Böyle. Allah'ım şu an çok mutluyum. Bakın sarı bir saç. Şimdi şöyle bir karakter de tasarlayacağım. Önce şuradan saçlarımdan bakın burada da görünüyor. Allah'ım çok güzel. Bakın burada. Şimdi burada bir şey yok zaten. Şimdi yüz olarak şu aşağılarda bir yüz vardı. Onu alacağım arkadaşlar. Evet, bunu alacağım. Kıyafet olarak pantolonlardan takım seçmek istiyorum. Şöyle bakıyorum. Şu yok. Bu hiç olmaz. Bu da hayır yani olmaz. Bu o da olmaz. Bir dakika şöyle. Allah, nereye girdim? Ha. Takım olarak üstten de seçsek nasıl olur? Aslında fena durmadı ama çok da olmadı yani. Yok, bu da değil. Bu olabilir. Ama bunu seçmeyeceğim. Üst bu da olmasın. Şöyle nasıl yapsak? Yeni bir şey mi alsam diyeceğim ama 8 Robux'um kaldı. Şunu yok, bunu değil ya. Bu nasıl? Yok. Bu olabilir. Evet, bunu giyeceğim. En iyisi bu zaten. Şu beyaz olabilir. Bu sarı da olabilir aslında ama şöyle. Beyaz en iyisi sanırım ya. Beyazı mı alsak? Evet, beyazı alalım. Böyle bir kombin oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle kaydedelim. Love diye kaydedeceğim. Allah. Heh. Love. Oldu. Böyle bir karakterim oldu. Şöyle aşağıları da bir ineceğim. Bakın böyle karakterler vardı. İlk Robux aldığım zamanlarda yapmıştım. Kaydetmiştim böyle hepsini arkadaşlar. Öyle. Şimdi aslında ben bunu önceden bulmuştum. Şimdi aldım ama videoya çekmek istedim. Böyle oldu arkadaşlar. Oyuna mı girsek acaba bir tane? Yok ya da girmeyelim. Bakın profilim de yüklendi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.